Hemen Ankara'ya uzanalım sıcağı sıcağına. Oradaki duruma da bakalım. Orada da muhabirimiz İrfan Çalışkan yayına hazır. Bizleri bekliyor İrfan. İstanbul'da sokaklar hemen hareketlendi. Sokağa çıkma kısıtlaması biter bitmez saat 15 itibariyle. Ankara'da durum ne ve hangi noktadasın başkentte?
Evren Aydın, yayının başında da söylediğin gibi aslında saat 3'te ciddi bir hareketlilik bekliyordum dediniz ancak biz de o hareketliliği bekliyorduk. Olduğu gibi, beklediğimiz gibi de oldu diyebiliriz aslında Ankara'da. Saat yani birkaç dakika öncesine kadar bulunduğumuz Tunalı Hilmi Caddesi'nde bir sessizlik hakimdi. 1-2 dakika içerisinde trafik yoğunlaştı, vatandaşlar kaldırımlarda daha seyrekti, daha sıklaştı. Tabii bir saniyeler içerisinde, dakikalar içerisinde bu kadar hızlı olacağını ben de tahmin etmiyordum diyelim. Hemen söze girelim. LGS öncesi ve sonrasını kapsayan sokağa çıkma kısıtlaması sona erdi. Bunu hatırlatarak söze başlayalım. İçişleri Bakanlığı LGS ve YKS tedbirleri konulu genelge göndermişti. O genelge çerçevesinde bugün LGS sınavı için saat sabah 9 ile öğleden sonra 15 saatleri arasında sokağa çıkma kısıtlaması uygulandı. Şu saat itibariyle Ankara'da bir hareketliliğin olduğunu söylemek de mümkün. Tabii vatandaş sokağa çıkıyor ancak bizler de şunu hemen belirtelim ki eğer zorunlu olmadıkça evde kalmaları tabii ki vatandaşların sağlığı açısından daha da önemli. Evde kalmaları zaten tavsiye olunuyor ve eğer zorunlu olmadıkça, eğer önemli bir işi olmadıkça evlerinden dışarıya çıkmamaları ifade ediliyor. Eğer çıkarlarsa da sosyal mesafe, izolasyon kuralları ve maske takma zorunluluğunun bulunduğunda hatırlatalım. Önümüzdeki hafta itibariyle yani 27 ve 28 Haziran tarihleri arasında da tarihlerinde de YKS sınavı gerçekleşecek. O YKS sınavında da kısmi sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Cumartesi günü 27 Haziran Cumartesi günü eğer bir değişiklik olmazsa önümüzdeki hafta saat 9.30 ila 15 arası, 28 Haziran Pazar günü 9.30 ve 18.30 saatleri arasında kısıtlama uygulanacak diyelim. Bu çerçevede öğrencilerin sınava rahat gidip gelmeleri, yoğunluğun oluşmaması ve bulaşı riskinin en aza indirilmesi hedeflenmişti. Nitekim bu çerçevede Ankara'da özellikle öyle olduğunu ifade edelim. Bugün öğrenciler kendi imkanlarıyla ya da velilerinin araçlarıyla, özel araçlarıyla veya belediye ya da özel halk otobüslerini ya da özel toplu taşıma araçlarını kullanarak bunlardan faydalanarak sınav noktalarına geldiler. Diyelim başa alacak olursak LGS öncesi ve sonrasını kapsayan sokağa çıkma kısıtlaması dediğimiz gibi sona erdi. Ankara'da saat 15 itibariyle hareketliliğinin olduğunu söylemek mümkün. Birden trafik oluşmaya başladı. Daha dediğimiz gibi kaldırımda vatandaşları seyrek gördük ama birden saat 15 itibariyle kaldırımlarda yürüyen insan sayısı da arttı diyelim. Ankara'da ayrıca bugün de özelde bir durum var. Yine sağanak yağış ve yağmur da bekleniyor. Dışarı çıkacak vatandaşlara bu konuda da ufak bir uyarı yapalım. Sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.
İrfan, teşekkür ediyoruz. Ankara'daki son durumu da senden aldık. Teşekkürler. Yeni bir gelişme oldukça yine sana döneceğiz ve gelişmeleri senden almaya devam edeceğiz. İyi çalışmalar dileyelim sana.